Bu videoda rahatsız olmama challenge yapacağız. Eğer videoda rahatsız olursan challenge'ı kaybedersin. Herkes şimdi videoya geçmeden önce rahatsız olmama modunu açsın. Dur dur bir dakika, videoya geçmeden önce Instagram adresimi hala takip etmediysen oradaki takip et tuşunu kırıp beni takip eder misin? Bana destek olmak istiyorsanız da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Gerçek hayatta benim en nefret ettiğim insan tiplerinden bir tanesi. İki arabalık yere bir araba park eden insanlar. Şu an fotoğraf beni sinirlendiriyor. Abi neden çizginin bu tarafına taşıyorsun? Kendi tarafına park etsene. İnsanlar da oraya park edecek çünkü. Ne zaman A V M'ye falan gitsem böyle bir şeyler oluyor ya. Tam bakıyorum böyle o yukarıda ışıklar yanıyor yani, kırmızı yeşil falan. Aha diyorum yeşil boş, hemen gidip oraya park etmeliyim. Sonra gidiyorum park yerine, bir bakıyorum ki adam yan park etmiş yani. Benim park etmeme yer yok. O yüzden insanları böyle sinirlendirmemek için arabanızı düzgün park edin. Tamam, dakika bir gol bir, ben rahatsız oldum bile. Bir şey diyeceğim, aynı şey bizim buzdolabında da var ya. Buzdolabının o yumurta koyma kısmı var ya, dokuz yumurtalık. on tane yumurta koyamıyorsunuz ve biz on tane yumurta alıyoruz. Her seferinde bir tane yumurta orada böyle yan durmak zorunda. Neden buzdolabını üretirken sadece dokuz tane yumurtalık yaptınız? Ya dokuzda sizi durduran ne oldu? Ben onların böyle düzgün bir şekilde dizili olmasını istiyorum ama hep bir tanesi taşıyor. Aa, ama şu an gerçekten çok rahatsız oldum ben. Yani challenge challenge artık hikaye. Ben rahatsız oldum. Bunu başarmış olamazsınız ya. Ocak yamuk. Düşünsenize evinizde ocak yamuk. Böyle bir ocak var. Yani her yemek pişirmeye gittiğimde orada sinirlenirim. Böyle o yemeği sinirli sinirli karıştırırım. Çünkü psikolojim bozuluyor buna bakınca. Şimdi ben buradaki olayı tam anlamadım. Fotoğrafı çeken kişi kız kardeşinin evine gitmiş. Burada da M and M çikolatalar varmış. Ama sonra diyor ki kız kardeşimin şeytan olduğunu anladım. Neden? Bunların hepsi M and M işte. Acaba şey mi ya? Şu Bean Boozled diye bir oyuncak vardı. Böyle içinden saçma sapan çikolatalar, şekerler çıkıyordu. Ayak kokulu, sümük tatlı şeker falan oluyordu. Bunlar onlar mı? Eğer onlarsa gerçekten senin kız kardeşin tam bir şeytan. <laughs> Aslında iyi fikir ya. Şeker bayramında falan insanlara Bean Boozled vereceksin. <laughs> Hayır hayır yapmıyorsunuz sakın, o fikri hemen sil. İnternetten sipariş verdiği tek parça şu. Görüyor musunuz? Şunu paketledikleri şeylere bakın ya. Şunun içine koymuş, poşetin içine koymuş, buna koymuş, buna koymuş, bir sürü oraya thank you falan yazmış. Abi bu nasıl bir kağıt israfı ya? Tek istediğim şu kadarcık bir şeydi. Bu kadar paketlemeye gerek yok. Hem sizin de paranıza yazık yani. Niye şu kadarcık şey için o kadar paketleme yapıyorsunuz ki? Aramızda bu fotoğraftan rahatsız olan var mı ya? Ben çünkü rahatlıyorum şu an bu fotoğrafa bakınca. Gayet güzel çizmiş yani. Aha buldum buldum, rahatsız edici şeyi buldum. Şuymuş ya rahatsız edici şey. Bak bunu görene kadar ben rahatlıyordum ne güzel. Ama gerçi şöyle totaline baktığınız zaman onu görmüyorsunuz. Ya da elinizle şöyle kapatın orayı <laughs> yine rahatlayabilirsiniz. Bütün oyun hamurlarını kim karıştırdı? Gerçekten sormak istiyorum. Yani bu nasıl bir psikoloji ya? Abi neden bütün oyun hamuru renklerini birbirine <laughs> karıştırıyorsun?
Ortaya iğrenç oyun hamurları çıkmış yani. Hamura bile benzemiyor. Çöpe benziyor. Ne güzel onlar ayrı ayrı renkler olacaktı ya. Hepsini karıştırmışlar. Hepsi çöp oldu şimdi onların. Bir de o böyle renkler karışınca iğrenç bir şey olur böyle. Tipi hiçbir şeye benzemez. Neyse dur, rahatsızlığımıza bir dakika mola veriyorum. Hemen şuradan gidip en yakın arkadaşlarımdan birisinin kanalına abone olabilirsiniz. Bu videoda rahatsız olduysanız gidin orada rahatlayın. Desteğimize ihtiyacı var. Kız kardeşimle kavga ettik ve o benim diş fırçamın kıllarını kesmiş. <laughs> Senin kız kardeşin de şeytanmış ya. Şu an ama o fırçalar olmayan diş fırçası görmek ne kadar iğrenç bir şey ya. Hiçbir şeye yaramaz ki bu. Ayrıca bir şey diyeceğim. Evde kavga ettiğiniz kişinin diş fırçasının kıllarını kesmek <laughs> güzel fikirmiş. Ee, evet, bu fotoğraf gerçekten aşırı sinir bozucu bir fotoğraf. Yani şunda sinirlenmemenin imkanı yok. Dandik bir çatı yapmak için ağaçları kesmişler. Abi ne gerek vardı ya? Hani şimdi o çatının ne özelliği var? Çatı neyi koruyor? Önce onu bir tartışalım. Bakıyorum, düşünüyorum, mantıklı düşünüyorum. Çatı hiçbir şeyi korumuyor. Ve bu saçma sapan çatıyı yapmak için ağaçları <laughs> kesmişler ya. <laughs> Ya çok sinirlendim. Gidip biraz şu köşede duracağım. Bazı kitapların üstünde böyle sticker, etiket gibi bir şey olur. Bakın bunda da var. Now on Netflix diyor. Yani işte Netflix'te de bu kitabın filmini izleyebilirsiniz diyor da. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. O bir sticker değil. Değildir. Değildir. O bir tane hoca var ya, değildir <laughs> deyip duran hoca. Abi bu nasıl sticker olmaz ya? Şu an o kitabın görselinin görüntüsünü o kadar kötü bozuyor ki yani. Ben çok sinirlendim. Şundan bahsediyorum. Sizce de bunun etiket, sticker gibi bir şey olması gerekmiyor muydu? <sighs> Evet, gidelim de izleyelim. Köpeği için bir oyuncak almış. Orada parçalanamaz, işte yıkılamaz gibi bir şey yazıyor da köpek onu parçalamış. <laughs> Çok sinir bozucu değil mi? Abi madem parçalanabiliyor neden parçalanamaz yazıyorsun? Ya lütfen şu asansörlerin tuşlarını bir kez düzgün yapın ya. Gidin bir tane asansöre bakın nasılsa onun aynısını yapın. En sağ altta bir var. Sonra solunda G var. G ne demekse sıfır demek herhalde. Sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Niye böyle zikzaklı gidiyoruz? Çok saçma ya. Kesin buna binsek var ya yanlış basarız. Yani kas alışkanlığı denen bir şey var ya. dördün şurada olmasını bekleriz. Muhtemelen dört diye oraya basarız. Tat kaçtı. <laughs> Bütün tadım kaçtı. Çatalın ucunda neden öyle bir demir var ya? Abi neye yaradı o zaman bu? Çatal değil ki bu. Çatal, çatmayal. Ha, çatmayal, çatmal gibi bir şey oluyor. AirPod'larından soldakini ocağa düşürmüş ve yirmi dakika boyunca ocakta pişirmiş. Ortaya çıkan manzara bu. Ya şimdi bu AirPod'ların bir tanesini kaybettiğin zaman hepsini almak zorundasın ya. O çok sinir bozucu ya. Tekli satılmıyor benim bildiğim kadarıyla. Biri gitti mi ikisi de çöp oluyor. Yenisini almak zorundasın. Ayrıca da o fırında pişen yemek de şimdi o kanserojen olmuştur. Ortalıkta böyle yanık plastik kokmuştur. O yüzden dikkat edin. Şu an bu fotoğrafta böyle rahatsız olmayan yoktur ya. Şu acıyı parmağımda hissettim. <laughs> Çok kötü.
Sakın kırılmayın. Kitabın sayfalarının ortasına sticker basmışlar. Şimdi onu çıkarmak için sayfayı yırtmanız gerekiyor. E, yırttığınız zaman yazılar gidiyor. Bu çok saçma. Bu gerçekten aşırı sinirlerimi bozmaya başladı. Kitabın orta sayfalarında böyle bir sticker'ın ne işi var ya? Sticker dediğin arka kapağın orada olur. Yan komşuları tavuk beslemeye başladıklarından beri evlerinde hep sinek problemi ortaya çıkıyormuş. Bu insanlar da sinekler için bir kapan kurmuşlar. Bir haftada toplanan sineklere bakar mısınız? Ya bu fotoğrafa böyle bu suratla bakmayan ne bileyim yani bordo berelidir. Uy, bir sürü sinek var orada. <laughs> İğrenç. Şimdi bunu tasarlayan insana sormak istiyorum. Güzel güzel şöyle sola dayalı bir şekilde giderken yazıyı ortaya alma fikri nereden çıktı? Ben şimdi bunu kütüphaneme koysam şöyle yazıların hep aynı stilde olmasını isterim. Böyle sıra sıra Sherlock yazılarını isterim. Ama bir tane seri yapmışsınız, ortaya gelmiş yazı, yani orada düzen bozuluyor. Buna ne gerek vardı ya? O yazıyı neden ortaya aldın? Ayrıca hiçbir yazı da birbirinin aynısı değil ya. Birisi daha böyle sağa gitmiş, biri daha küçük, biri sola gidiyor falan. Tek yapacağın bir tane yazı fontu belirle, boyutlarını çiz, kaydet onları, sonra copy paste yap. Hmm, ya kadehin orasını nasıl yamuk yapmayı başarabildiniz ya? Yamuk kadeh görüyorum şu an. Hayatımda hiç görmemiştim. Ya bardağın kulpunun yamuk olması gibi bir şey. Bunu başaranı ben bir alkışlamak isterim ama çok sinir bozucu çünkü. Şimdi bu fotoğrafı gördükten sonra hepimizin aklında bazı sorular canlanacak. E biz hangi metreye güveneceğiz? Bu metreler neden farklı farklı? Yani santimleri falan farklı bunların. Birinde on santim tam şurası iken birinde on santim şurası. E biz bugüne kadar ölçtüklerimizin doğru olduğunu nereden bileceğiz? Metrelere de güvenemeyeceksek yani ne yapalım daha? Ceviz kıracağı ceviz kırmadıktan sonra sizce neye yarar? Abi cevizi kıramayan ceviz kıracağı mı olur ya? YouTube videosu çekemeyen YouTuber gibi bir şey yani bu. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Küçük lavaboda el yıkamak. Gidersin küçük böyle butik bir kafeye, git tuvaletine girersin. Tuvalet de küçüktür zaten. Küçücük bir lavabo çıkar. Böyle ellerini yıkarken üstüne sıçrar, ayakkabılarına dökülür falan. Çok sinir bozucu. Şunu koyacağına hiç koyma daha iyi ya. Vallahi ellerimizi yıkamayalım şurada, yıkayacaksak daha iyi. Ben gerçekten böyle küçük lavabolarda çok sinirleniyorum yani. Aşırı bir sinir patlaması yaşıyorum. Of. Gerçekten darlandım ya. Abi şekli nasıl kaydırdınız? Bak ne güzel geliyor. Şuradan ne kadar güzel gelirken buraya kaydırmışlar. Ondan sonra böyle devam etmiş. Şu içte de şu tam böyle aynı renk değil falan. Çok iğrenç bir halı ya. Bunu kaça aldınız acaba? Bence böyle yanlış basım halıların çok ucuza satılması lazım. Çünkü insanın sinirlerini bozuyor. Şuna vereceğim max fiyat elli T L. Hem sinirleneceğim bir de üstüne fazla para mı vereceğim? Futbol bir spor mudur sorusunun cevabı olarak evet yazıyorsun. Altta sana hata veriyor, diyor ki sayı olmak zorunda. Şimdi evet'i nasıl sayıya dökebiliriz? Herhalde bizden Morse alfabesi falan istiyor. Ya da ne bileyim şu bilgisayar dili var ya, birler sıfırlar falan. Öyle mi evet yazmalıyız? Bunu kim tasarladı ya Allah aşkına, yani bu site kapansın. Bir de ben şeye çok gıcık olurum ya. Şifreni unutursun, şifremi unuttuğuma basarsın. Ondan sonra yeni şifreyi girersin, sana şey der. Eski şifreyle aynı olamaz. İşte o anki gıcıklık, sinir bozuculuk yaşamayan da yoktur.
Yan komşusu duvara bir sürü çivi çakıyormuş da bu tarafın hep duvarları dökülüyormuş. Böyle bir şey mümkün mü ya? Abi o zaman sizin yan komşuyla aranızdaki duvarın kalınlığı şu kadar falan. Yani biz de öyle duvarlara çivi çakıyoruz falan da hiç böyle bir şey yaşamadık. Sizin evde sıkıntı var. Komşuda bir sıkıntı yok. Ama gıcık edici yani. Komşun orada çivi çakıyor, senin ev dökülüyor. Ne alaka? Ikea'dan bir şey satın almış. Poşetin içerisinden çöpe atması gereken bir vida çıkmış. Şimdi görüyorsunuz poşetin içinden çıkanlar bunlar. Şu vidayı gösteriyor. Bakın burada da gösteriyor. Paketi aç diyor, vidayı diyor çöpe at diyor. O zaman o vidayı niye oraya koydun? Çok saçma değil mi ya? Bir telefon aldın, içinden bir kablo çıkıyor, diyor ki onu aç, onu al çöpe at. Sinirler gergin, tatlar kaçık. Videonun tek özeti bu. Eee... Sinirlenmeyen var mı? Şu fotoğrafta böyle uyuz olmayan ya da ekrana şöyle bakmayan var mı? Gereksiz bir fotoğraf ya gerçekten. İnternete boşa para veriyorum şu fotoğrafı görmek için. Aa, bak abi artık sinirlerim çok gerilmeye <laughs> başladı. Benim için en zor challenge bu oldu ya. Zarın ortasındaki yuvarlağı nasıl tam merkeze denk getiremediniz? Dünyanın en kolay işi. Yani göz kararı yapsan bile onu merkeze getirirsin. Yapamamışlar. Yani zarla oyun oynarken artık bir de sinirlenmeme challenge yaparsınız yandan. Sinirlenen kaybeder falan. Çoğu sabah yaşadığım şey, eğer sen de yaşıyorsan like'la. Yumurta böyle soyulur ya. O kabuğunda böyle yumurta parçaları kalır, soyulmaz. Kabuklar parça parça eline gelir, tırnağının içine girer falan. Çok iğrenç bir his değil mi ya? Haftanın yedi günü yumurta yiyorsak dört gününde falan kesinlikle bunu yaşıyorum. Eğer sen de yaşıyorsan bil ki yalnız değilsin. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence zor bir rahatsız olmama challenge oldu. Eğer diyorsan ki ben bu videoyu böyle izledim, hiç tepki bile vermedim, hiçbirinden rahatsız olmadım, aşağı yorumlara yaz. Videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Videoya like atmayan rahatsız olur ya da siz like atmazsanız ben çok rahatsız olurum. Diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videolarımı izleyin. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.